Çok soru geldiği için sadece şeyden bahsetmek isterim. İçten yanmalıdan bahsettik de elektrikli araçın verimliliğinden de bahsettik.
Hı hı.
Bir de şeyin verimliliği var abi. Yakıt hücreleri. Fuel cell, hidrojen.
Hidrojen. Hı.
Görmüşsündür haberlerde haberlerde çok dolaşıyor.
Yani internette şeyler gördüm. Bir tane araba hidrojen yakıtıyla çalışıyor. Menzili şu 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 falan diye.
Evet. Bu arada teorik olarak teorik olarak acayip mümkün.
Ama gerçek mi değil mi bilmiyorum.
Pratikte de mümkün. Hidrojen çok enerji densitesi, yoğunluğu yüksek bir malzeme, madde. Dolayısıyla aslında çok küçük hacme şey yapılabiliyor. Zaten hidrojen bombası diye bir şey var abi yani sonuçta.
Evet yani bir de bagajımda ben bomba taşımak istemeyebilirim açıkçası.
Heh. <laughs> Evet, böyle bir dert var orada gerçekten.
<laughs>
Bir de verimlilik bakımından şu var. Hidrojende de şey sıkıntısı var abi. Verimlilik içten yanmalı verimliliğiyle benzer. Çünkü orada reaksiyon, evet.
Ha.
Emisyon yine süper çevreci bu arada. Su çıkıyor çünkü. Elektroliz oluyor, bilmem ne oluyor. Reaksiyonların sonucunda su çıkıyor. Gerçekten su buharı veriyorsun dışarı.
Hmm.
Karbon emisyonu vermiyorsun yani. Karbon vermiyorsun. Oradan çevreciyiz, tamam. Ama verimli miyiz? Değiliz. Çünkü içeride yanma reaksiyonunu, elektrolizi bilmem nesini kullanıyorsun, yanma dediğim. Yine yüzde yirmi beş yüzde otuz içten yanmalı verimliliği var. Yine elektrikli araçla karşılaşınca bir avantaj, verimlilik bakımından hiçbir avantajı yok.
Peki burada sana şunu sorayım. Verimlilik mi düşünmeliyiz yoksa çevreye vereceğimiz kirliliği mi düşünmeliyiz?
Bence döngüsel ekonomiyi düşünmeliyiz ve hepsine saldırmalıyız abi. Yani hepsine mod mod saldırmalıyız. Yani te, sadece bunu düşüneyim dedi. Yani sistemin bir tarafını optimize ettiğimiz zaman sistem hepsi optimize olmuyor. Buradaki dert o.